Değerli emekçiler, 2025 yılı için belirlenen asgari ücret %30 artış ile 22.104 lira oldu. İşverenlere verilen asgari ücret desteği ise işçi başına 700 liradan 1000 liraya yükseltildi. Yani asgari ücrete %30 artış yapılırken işverenin aldığı desteğe %43 artış yapıldı. Belirlenen bu rakam on milyonlarca işçi ve ailesi için tam bir hayal kırıklığı yaratırken patronların, iktidarın ve IMF'nin istediği oldu. Bu kararla enflasyonla mücadele bahanesi altında işçilerimiz en az bir yıl daha aç bırakılacak. TÜİK tarafından belirlenen enflasyon oranının bile altında kalan bu rakam gerçek enflasyon karşısında hızla eriyecek ve en geç Mart ayında açlık sınırının altında kalacak. İşin gerçeği asgari ücret gerçek enflasyona göre şu anda bile açlık sınırının altında kaldı. Aileleriyle birlikte yaklaşık 40 milyon vatandaşımız açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edildi. Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir hakkaniyettir? İktidara sormak istiyorum. Konfederasyonumuz asgari ücretle geçinen işçilerimize sordu. Asgari ücret en düşük ne olmalı diye ve işçiler en az 29.583 lira olsun dediler. Ve biz dedik ki bu rakamın altında kabul etmiyoruz. Dün gece apar topar çağrıldığımız toplantı henüz tarafımıza bir rakam önerisi gelmedi dememize rağmen işverenler ve hükümet arasında yapılarak oldu bittiye getirildi ve patronların istediği rakam açıklandı. Biz işçiler olarak böyle bir açlık ücretini kabul etmiyoruz. Buradan üç büyük işçi konfederasyona da çağrı yapıyorum. Geçmişteki yanlışlarımızı tekrarlamayalım. Bir araya gelelim. Ayrı ayrı mücadele etmek yerine tek ses, tek yürek olalım. Açlıktan ölmek istemiyoruz diyerek büyük bir miting düzenleyelim. Alanlara çıkalım. Evet, ekmeğimize sahip çıkalım. Asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir ücret düzeyine çıkarılması için birlikte mücadele edelim.